Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tel kadayıflı bir tatlı yapalım. Öncelikle şeker ve yumurtayı şeker eriyinceye kadar çırpalım. Daha sonra yağını döküp tekrar çırpmaya devam edelim. En son un, kabartma tozu, vanilyayı katıp karıştırmaya devam edelim. Karıştırma işlemi bitince kavrulmuş kadayıf ve fındıkları, ceviz de olabilir, katıp en son bir karıştırıyoruz. Yağladığımız kare bir borcama veya tepsiye döküyoruz. Koyu olması korkutmasın sizi, daha yumuşak olmasını sağlıyor. 180 derecede yaklaşık 20 dakika pişirdikten sonra dilimlere ayıralım. Ve hazırladığımız şerbeti üstüne dökelim. Şerbet soğuk, kekin ise ilk sıcaklığının çıkmış olması gerekiyor. Şerbetini çektikten sonra ise kadayıf tatlımız hazır oluyor. Afiyet olsun.